Bir YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Lambert kombi ses çıkarıyor sorunu nasıl çözüme ulaştırılır, bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Lambert kombinizin ses çıkarması bazı parçanın yerinden oynaması veya kireçlenmeden kaynaklanmaktadır. Yani bu parçalar yerinden çıktığı takdirde diğer parçalara çarpabilir ve bu sonuçla da ses çıkabilir. Bunların mutlaka kontrol edilmesi gerekiyor. Dediğimiz gibi bazen arasındaki sürtünmeden kaynaklı da ses çıkma ihtimalinin olduğunu sizlere belirtebiliriz. Yani burada aslında bakılması gereken belli başlı yerler bulunmaktadır. Ses çıkaracak parçalar genel itibariyle kireçlenmeden dolayı da bu işlemin olabileceğini sizlere söyleyebiliriz. Dediğimiz gibi Lambert Kombi yetkili servislerinden konuyla ilgili destek talebinde bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.